Kader. Ne yapıyorsun?
Efendim aslanım. Sakinleşmeye çalışıyorum.
Heh, İyi misin?
İyiyim biraz da.
Ben de konuştum gelinlerle. Ya böyle şeyler olur, daha yeni tanışıyorsunuz. Sen de biraz hani biraz sen de bir hani senin bir böyle bir duruşun var ya. Bir sert bir duruşun var.
Evet.
Sen hoşlanmıyorsun böyle bebeğimdir, canımdır, yok şudur budur.
Evet.
Ee, Dile'ye de kızdın. Yani aslında biraz kızlar e, eğlencesinde işin. Bak sen de eğlencesinde ol. Bugün Burcu'nun evindeyiz. Burcu'nun masasındayız.
İşte ben o şekilde olamıyorum aslanım. Olamıyorum, yapamıyorum.
Hayır sen de hayır.
Ben onları olduğu gibi kabul ediyorum.
Eğlenmeye bak. Eğlenmeye bak. Onlar da seni olduğun gibi kabul edecekler.
O şekilde yaptığım zamanda da işte ilk gün mesela beni gördüler.
Tamam.
Evet, gerginlik, heyecan, sonuç olarak hiçbirini tanımıyorum, etmiyorum.
Tamam.
E, misafirperver değilsin vesaire.
Tamam ablacığım.
Çok böyle farklı yerlerden giriyorlar. E, arka planda da o şekilde yapıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Ondan dolayı ben e, gerçekten çok üzüldüm. Ondan dolayı kalktım masadan.
Tamam.
Size de saygısızlık ettim, kusura bakmayın.
Onlar da bence üzüldü. Yani izleyicilerimiz de üzülüyor böyle şeyler olduğunda.
E, bu şekilde görsünler istemezdim zaten.
Bak şimdi Burcu'ya da ayıp olmasın. Böyle herkes böyle üzüldü. Ve beşi de var zaten biliyorsun.
Evet, evet.
Hem masaya da küslük olmaz.
Hı hı. Yo, tabii ki geleceğim ben.
Ben hiç sevmiyorum masadaki gerginliği.
E, siz varsınız özellikle, tabii ki geleceğim.
Aynen öyle. Gel bir şey yok şimdi hallederiz.
Hı hı.
Birbirinizle ben barıştıracağım sizi. Tatlı tatlı devam edelim. Ya güzel gidiyor. Hadi. Yapma hadi kalk. <laughs> Hadi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim canım.
Vallahi Kader bana şov yapıyor diyor, kameraları oynuyor diyor ama asıl şovmen kesinlikle Kader. Üzerine tanımıyorum. Masayı kalkıp gitti, bir de yalandan ağlıyor numarası yaptı. Kesinlikle inanmadım, yüzde yüz şov.